Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Arda ile Damla kitabını okuyacağım. Öğretmenim ödev vermişti ve bu kitabı şimdi 6. sayfaya kadar okuyacağım ve annem de video çekecek. Hadi o zaman başlayalım. Şöyle anne gel artık yanıma. Şöyle görsünler nereye okuduğumu. Ninen ile Nalan. Nalan ile Nine. El ele. Nalan ninene lale al. 10 tane lale al Nalan. Al lale al lu i li la lale al. Nalan ninene lale al. Ona elinle lale al. Evet arkadaşlar, 3. sayfayı okudum. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi 1, 2, 2 sayfası da okumalık değil. O yüzden direkt buraya 3 yazmışlar. Şimdi 4'e geçiyorum. Otel. Anat. O ne? Talat. O. Otel. Onat. O. Ot. E. Otel. Otel. I. Oteli. Anlat. On. O. Ot. E. Otel. Li. Oteli. Ninene. Anlat. Tane tane anlat. Otel.
Hayır.
Otel.
Hayır. A ile başlıyor.
A, N, an, L, anlat. Onat, anlat. Ot, ot, e, ote, li, oteli. Nil, e, anlat. Oteli, ninene, nile, anlat.
Evet, aferin sana.
Şimdi arkadaşlar 5. sayfaya geçiyorum. Gördüğünüz gibi 5'ten 6'ya yapıyorum. 2, 2. Anne 2 et e ete etek al e ek i eki n ekin e li i l i li h lil a lila
Aferin sana aşkım.
Lila E et E ek etek.
Bir dakika bir tane şöyle yapalım.
Neredeydim? Şurada mıydım? Etek al. Nalan A O ko kot etek al. Anne kola alma kek al. E ki ekin e kek al. Nalan a kek yok.
Hayır.
Kek değil. E K L kel al. Arkadaşlar biraz saçma olmuş. Nalana kel al. Çok saçma olmuş. Ama şimdi kelle paça gibi düşünün. Ama <laughs> yanlış yazmış olabilirler mesela. Kek al yazmış. Yazacaklarken yanlışlıkla kelle yazmış olabilir. O yüzden burada bir yanlışlıklık. Onu gülmeyin lütfen. O ko kot.
Hayır.
Kola alma iki kek al.
Aferin sana.
Evet arkadaşlar, şimdi kaçıncı sayfaya geliyoruz? 6'yı okuyorum ve burada bitiyor. Bu da kek metni. Kek, E, K, N, Kenan, Nil, Nalan, Kanka. Kenan, Kankana.
Hayır.
Ay, kankan.
Doğru.
Na, Kankana.
Kankana.
E, ke, kek al.
Evet.
Nil, E, Nile,
Hayır.
Evet.
E, K, I, keki, k, al.
Hayır.
Yok.
Kekik.
Kek.
Aşkım devamını oku.
Nereye? Şuraya.
Şurayı okumadın.
Kekik, i, kekiki.
Kekikli.
Kekikle kek. Nalin. Ay <laughs> Nalin diyor. <laughs> Orayı sil tamam mı anne? Diğer okuduğum silme. Nalan. Nalana. Naneli.
Evet.
Kek al. Nil. Kankana. Kola. Alma. Nalan. <laughs> Nalan. Kankana. İki kek al. <laughs> Bay bay arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Videonun kısmında yanlışlık oldu. Yani yanlış okudum. Orayı annem silecek. Diğer söylediğimi yapacak. Haberiniz olsun. O yüzden görüşürüz.